Değerli çiftçi dostlarım, yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Herkese hoş geldiniz diyorum. Bu videomuzun konusu iç kurdunun atılması ile ilgili. Yani bu sezonda atılması gereken ikinci iç kurdu olacak. Biz ilk iç kurdunu Mayıs'ın ilk haftası atmıştık arkadaşlar. Mayıs'ın yani 1 ile yaklaşık 10 arasında yapraklarımız kuzu kulağı büyüklüğünde, cevizlerimiz de saçma tanenin üzerine biraz geldiğinde ve hafif geçtiğinde atmıştık o esnada. Şu anda Haziran'ın 4'ündeyiz ve ikinci iç kurdunu atacağız. Niye Haziran'a kadar bekledik? Şu anda lavralardan çıkmak için son dönemi yaşıyorlar. Yani Haziran'ın yaklaşık 10'una kadar bu dönemde kelebekler lavralarından çıkacaklar arkadaşlar. Ve şu anda bizim cevizlerimiz de bazıları fındık büyüklüğüne, bazı fındık büyüklüğüne geçmiş durumda. Ve tam bu esnada atılması gerekiyor. Yani biliyorsunuz Chetner'lar ikiz olarak, üçüz olarak, dördüz olarak çıkarlar. Ve bu çıktıkları noktalardan büyüdükçe ne olur? Birleşir. Bu birleşme esnasında tam yani kelebeklerin en sevdiği bölge bu birleşme noktası oluyor. Yani biz ilk etapta attığımızda yani gövde ile yapraklardaki lavraları öldürmek için, yani yok etmek için iç kurdunu atmıştık. Ve şu anda meyvelerinizin arasına yerleşmesin diye iç kurdunu atacağız. Ve iç kurdunu artık ta ki Temmuz'un 15'ine kadar, 20'sine kadar atmayacağız arkadaşlar. Yani biz bunu attığımızda inşallah yani kısmetse meyvelerimizi korumuş olacağız. Meyvelerimiz çünkü şu anda birleşme noktasına gelmedi ama gelmeden önce atmamız gerekiyor zaten. Ve atılma zamanı da şöyle arkadaşlar, dediğim gibi yani Mayıs'ın son haftası ile Haziran'ın ilk haftası gibi oldu. Bu bölgelere göre değişiyor, sıcaklıklara göre. Sıcaklık deyince de yine meteorolojiyi her zaman takip etmemiz gerekiyor. Şu anda Haziran'ın bizim bulunduğumuz bölgede 4'ü şu anda ve hava sıcaklığı gündüz 29-30 derece, gecede 15 dereceler civarında. Ve sabahın ilk saatlerine geldik biz arkadaşlar. Hava sıcaklığı bu iç kurdunu atarken, yani bu bütün gerçi yapraktan vereceğiniz veya yapacağınız ilaçlama ile ilgili 25 santigrat derecenin olmasına özen göstermenizi tavsiye ederim. Çünkü 25 derecenin üzerinde sıcaklıklardan dolayı buharlaşma meydana gelir ve attığınız ilacın hiçbir manası kalmaz. Yaprakın üzerine geldiğinde direkt buharlaşarak Artık bir işe yaramadığını birkaç gün sonra veya birkaç sonra anlarsınız. Onun için genellikle 25 derecenin altında, yani sabah veya akşam serinliğinde atmanızı her zaman tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi birkaç tane bir örnek gösterelim arkadaşlar. Şu anda cevizlerimiz şu pozisyona geldi. Şöyle arkadaşlar. Şu anda tam birleşme noktalarının olduğu bölgelerde şu bölgelere yerleşiyorlar. O bölgelere yerleşmeden önce biz iç kurdumuzu atacağız. Şurada mesela 300 var. Şurada göstereyim. Tam böyle birleşme noktalarına. Bu bölgelere yerleşiyor arkadaşlar. Bu bölgelere yerleşmesin diye atacağız. Açıkçası genelde yani gördüğünüz gibi şu anda araları açık. Birleşme noktalarına gelmek üzereler. Bazı ağaçlarımızda bayağı bir gelişme var. Biraz özellikle bekledik. Tam atılma zamanını ben bu şekilde ayarlıyorum. İnşallah siz de bu şekilde attığınızda cevizlerimizi kurtlardan korumuş olacağız. İç kurdundan daha doğrusu. Ve iç kurdunu atarken yine organik bir tane ben yayıcı ve yapıştırıcı kullanıyorum arkadaşlar. Yine tavsiye ederim. Bir de yağmurlardan önce bir atmanız daha uygun olur. Bir 6 saat 8 saat önce. Bölgenizde yağış varsa yine o durumu özellikle değerlendirmelisiniz. Ona göre yağmurdan bir 5-6 saat önce veya 8 saat önce atmanız sizin için faydalı olacak. Herkese hayırlı sezonlar diyorum. Şimdi ben hazırlıklarımı yapacağım ve atmaya başlayacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar bir de videoları beğenirseniz o kadar güzel olur. Ve şunu söyleyeyim, iç kurdunu 1 yaşından itibaren fidanı ektiniz. O sezon daha Aralık'ta ektiniz. Hemen Mart'ta zaten büyümeye başlıyor. Bütün ilaçları, antrakoz olsun, iç kurdu olsun, fungisit olsun, hepsini atmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. 1 yaşından itibaren başlıyoruz artık, yani bu ne kadar ağacımız ömrü varsa bahar sezonunda atılması gereken zamanlarda atmamız gerekiyor. Böyle bazı sorular geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi hiçbir şekilde ağacın yaşına bakmadan atmamız gerekiyor. Tabii ağaçların büyüdükçe oranları biraz daha arttırabiliriz yani üzerindeki oranları. Çok az yani diyelim ki 100 mililitre kullanıyorsa 120-130 kullanabiliriz. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Herkese hayırlı sezonlar diyorum. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Bereketli sezonlar diliyorum.